Dostlar selamlar. Bugün yine Motosupport'un desteğiyle bir video hazırlıyorum size. İznik Gölü civarındayız. Gölün etrafını döneceğiz. Birazcık İznik'i anlatmaya çalışacağım. Orada görmek istediğim bir iki yer var. Şimdi isterseniz biz hafiften yola başlayalım. Birazcık e, otoyolda sürdük geldik aslında. Oralar çok zevkli değildi. Burada güzel köpekler var bu arada, bana bakıyorlar. E, otoyolda sürdük. Ücretli yoldan geldik. Şimdi göl kenarına geldik ve e, göl kenarından sürmeye başlayıp güzel bir İznik turu, göl turu atıp e, videomuzu sonlandıracağız. Güzel güneşli bir havadayız. Ekim ayı olmasına rağmen hava oldukça güzel. İsterseniz nerede olduğumu tam göstereyim size. Siz oradan devam edin.
İznik Gölü'nün güneyindeki yolu takip ediyoruz ve önce Sölöz'den sonra Narlıca'dan geçtikten sonra İznik merkeze varıyoruz. İznik'e vardığımızda surların içerisindeki yolu takip ederek biraz manzara izlemek için Abdülvahap Sancaktar Türbesi'nin olduğu yere çıkıyoruz.
Bu zeytin ağaçlarının rengi neden böyle? Bunu bilen var mı? Türbemize geldik. Bir çay içeriz. Şimdi bir cami bir de müze görüp ardından gölün etrafından dönmeye devam edeceğiz. Hatta dönüşe başlayacağız diyebilirim. Arkadaşın gelmesi için biraz zaman tanıyayım. Bu arada bu araba geçsin bizi. Bu tepeye daha önce çıkmamıştım ama güzel bir yermiş. Hava birazcık nemli ve sisli. O yüzden çok manzarayı göremedik ama daha temiz bir havada daha net görüntü alırdık diye düşünüyorum.
Ardından İznik'in içine iniyoruz fakat burada çok fazla trafik var. Pazar günü olması ve havanın sıcak olması sebebiyle herkes dolaşmakta.
Bayağı tarih kokan bir şehir olan İznik'teyiz. Ayasofya Camii'ni geziyoruz. Biraz park problemi yaşadık. O yüzden hızlı bir tur atıp hemen motorları oradan kaldıracağız ama herkes hatalı park etmiş. Ben dahil. O yüzden kimsenin vaktini ve yerini işgal etmeden hemen hemen çıkacağız.
Hadi gelin yavaş yavaş. Gördün mü ne kadar?
Şimdi de Çini Müzesi'ne küçük bir tur atacağız. Bakalım burada İznik'in Çinilerinden neler varmış.
iki yüz elli lira tanesi. Öyle gittiler.
Külhan Bey'in de ne olduğunu öğrenmiş oldum böylece. Hamamın cehennem kısmında çalışan ateşi yakan, külleri temizleyen kişi. Bolca incik boncuk. Her yerde olduğu gibi. Bizim evde Çin'e ihtiyacı olduğunu hiç düşünmüyorum. O yüzden devam ediyorum. Burası eski Osmanlı başkenti aslında. Motorları daha sakin bir yere koyabilseymişiz. Burada bir şeyler yiyilip içilebilirmiş. Yasaklar arasında kamera yok. Giriş de ücretsizmiş. Burada Çinileri birazcık gezelim ve serüvenimizi tamamlayalım. Ardından sizi bir dikili taşa götüreceğim. Bence İznik'te o dikili taşın varlığını çok kişi bilmiyor. Ee, burası sanırım şu an Çin'in olduğu müze. Orası cami. Ve orada e, saat kulesi var. Genel olarak İznik'in yapısı bu şekilde. Antik Roma tiyatrosu diyor mesela şu ileride ama o çok gözükmüyor. Surların da belli bir kısmı hala görünüyor. Sur dibinden de ilerleyebiliyorsunuz. Burada dokuma tezgahı var bir tane. Çeşitli çini örnekleri, bir görsel sunum, bir merdiven.
Burada bazı tarım aletleri. Yine aynı şekilde. Şuradan şöyle geçelim. Bir İznikli. Yine dokumalar, eşarplar. Burada yine bulunan bazı tarihi eserler. Bir çini ustası. Tile Master. Ne? Fırın. O soba. Anlamadıysanız. Buradan da bir geçelim. Ve böylece geldiğimiz noktaya döndük. Burada işte çeşitli çini örnekleri. Burada bir kronolojik tablo yapılmış. Yine bir İznik haritası. Böyle işte arkadaşlar, şuradan birkaç çini örneğine bakalım. İznik eski Osmanlı başkenti olduğunu söylemiştim. O yüzden burada kültür ve tarih anlamında çok fazla şey var aslında. Ee, daha iyi sergilenebilir diye düşünüyorum. Daha güzel örnekler olabilir. Bahçede inci boncuk satanlar müzeden daha fazla esere sahip. O da ilginç. Bahçede buradan böyle başlayıp sola doğru devam ediyor. Bayağı geniş. Eski hamam burası anladığım kadarıyla. Evet, birinci Murat Hamamı. Şu an Çini Müzesi. Lazımsa her türlü çini bulunur. Camiyi ve müzeyi gördükten sonra hedefimde olan son yer Dikili Taş. Burayı herkes bilmiyor ancak çok güzel bir konumda, tarlaların ortasında, meyve bahçelerinin içerisinde bir anıt mezar aslında. Dikili Taş da eski İznik-İzmit yolu üzerinde bulunuyor. Bayağı eski bir yol.
Burası merdivenli kaya abi. Kayada merdivenler var. Buradan da Dikili Taş'a gidiyoruz. Allah Allah. Bu ne ya burada? Bence burası önceden başka bir şeymiş. Sonradan tarla olmuş. Heybetli de. Gaius Cassius Phillis'in anıt mezarını gezdik şimdi. Dönüş yolunu başlatıyoruz. Güzel bir aslında İznik yolculuğu oldu. Biraz trafiğe kaldık şehir içinde falan ama eğlenceliydi yani. Hazırsak çıkalım.
Güle güle Filiz.
Gün batımına doğru gölün kuzeyindeki yolu takip ederek, ki bu yol güneydekine göre bayağı iyi asfaltlanmış, çok kaliteli bir yol. Birazcık trafik eşliğinde Bursa'ya dönüşümüzü yapıyoruz. Otoyola bağlanıp birazcık daha hızlı sürmeyi hedefliyoruz. Çünkü gün içerisinde oldukça motor sürüp birkaç yerde mola verip yeterince yorulmuştuk. Şimdi manzarayı ve birazcık da yolların tadını çıkarma vakti. Muhakkak bir kahve molası veririz ancak çok geç kalmadan yolu tamamlamamız lazım.
Üşüdüğümüz için bir kahve molası vermiştik. Şimdi son kilometreleri tamamlayıp evimize varacağız inşallah. Bu arada videonun burasına kadar geldik. Bahsetmeyi unutmadan hemen size çekilişten bahsedeceğim. Motosupport'un desteğiyle bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Çekilişin detayları şu şekilde. İki yerden katılabilirsiniz. İsterseniz bu kanala abone olup alta bir yorum bırakarak, isterseniz de Instagram'dan beni ve Motosupport'u takip ettikten sonra iki arkadaşınızı etiketleyerek, iki farklı arkadaşınızı etiketleyerek katılabilirsiniz. Herkese bir, her yorum bir çekiliş hakkı olacak. Bunları değerlendirebilirsiniz. Peki ödül ne? Ödülümüz de şu. Motosupport diyor ki ben bir kişinin yedi bin beş yüz T L'ye kadar bakım, tamirat, onarım, boya masrafını karşılarım. üç kişinin de yağ, yağ filtresi değişimini yaparım diyor. Bu ödüllerden birini kazanmak istiyorsanız sizi çekilişe bekliyorum. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan katılabilirsiniz. Instagram'da birçok kişiyi etiketleyerek yeni çekiliş hakları kazanabilirsiniz. Bu serbest. Şimdilik bu kadar. Ben günü sonlandırıyorum. Çekiliş bilgilerini de paylaştığıma göre benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.